Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben HaketTV bu da Haket, Haket kanalı. Bugün sizlerle beraber hoş geldiniz diyorum. Yeni güncellemeye de hoş geldiniz diyorum. E, bugün bildiğiniz, düşündüğünüz gibi de e, söylediğim gibi yeni güncelleme geldi. Zaten bilmeyen yok. Aa, neyse. E, hemen dükkana bakalım. Ben şu anda hiçbir şeye karışmadım. Sadece sabah biraz oynadım. Evet, hediyeler almam normal. Şimdi neler gelmiş? Şurada yeni petler falan gelmiş. Bunu alacağım. Çok güzel. E, hemen ev, ev kısmına bakalım. Ne yok ya, direkt şöyle aşağıya kaldıralım. Ha, burada şeyimiz var. Mobilya. Ev eşyasını almam. Evet, almıyorum. Dans var. Bu dansı sanki bir yerden atsam bilmiyorum ama neyse. Ee, yakında indirime düşünce alırım. Ee, bunun moru bunun moru mu var? Şey botu mu? <laughs> Çok benziyor. Ee, arkadaşlar biz ne yapmamız lazım? Abi ee, abi şu ev var, şu ev var. İşte evin ne yapacaksın? Abi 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 abi, abi lütfen tamam oğlum. İndirime düşmüş. Evet, Süserkin de dediği gibi indirime düşmüş. Ee, biraz param kaldıysa neler düşünüyorsun? Hiçbir şey abi. Ee, keşke bunu alabilsem ya. Abi daha çok elmas lazım. Ee, ne alabilsem? İndirime mi düşmüş lan bu? Hmm. Şey, ayakkabı, ayak estetikli ayakkabı çok güzel. Şey, böyle tek erkekler için etek yok. Yani kızlar işi var. Erkekler işi tam bu var. Tek. E, zaten zaten bu yakıyor yakıyor. Erkek erkekler bunu nasıl kullanacak Allah. Allah bilir. Erkekler etek mi giyer ya? Neyse alalım. Elmaslara bay bay. <laughs> Neyse hemen şuradaki eşyalarımızı alalım. Şu anda içim şöyle. Bunu aldım ya, hani elmasım gitti ya. İçim şöyle. Şu elmas fiyatına bak. İçim yanar yanar. E, arkadaşlar neden video atmıyorum diye soracak olursanız. Arkadaşlar valla Yüksek bile biliyor artık.
Arkadaşlar. İster sen konuş. İster ben sana konuşayım mi? Ha ben yeter ya dur, konuş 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 bittim. Arkadaşlar bugün zekayı oyun oynamıyor. Evet, ha, ha şöyle. Neyse. Evet, oyunun bu aralar sordum dediği gibi. Genelde oynamıyorum. Oyuncu da videosu gelmiyor temel olarak. Ee, bunu bir sürü şey çıkalım bence. Tamam, şimdi kostüme bakalım. O kadar aldık. Bir denemezlik olmaz. Şimdi direkt aha da burada. Tak. Şimdi gel şu kısma. Buradan şunu değiştir. Şey değişiyorsa da direkt değiştirin. Ha, değişmiyormuş. Keşke değişsin. Keşke. Ee, birazcık abartı duruyor bana. Ama abi bir insana hiç mi yakışmaz? Oğlum bir insana hiç mi yakışmaz lan? Arkadaşlar bir insana hiç mi yakışmaz lan? Lan şu etek, eteğin kötülüğü şaka mı lan? Bak etek olmasa yakışıyor. Etek olmasa yakışıyor. Vallahi yakışıyor. Ama bir insanı böyle mi yakışmaz ya? Yeminle giden parayı üzülüyorum şu anda. Verdiğim elması üzül üzülüyorum. Yeminle şu anda giden elması üzülüyorum ya. Bir insana hiç mi yakışmaz? Abi biraz bile yakışmıyor lan. Evet, evet bu muydu? Ben şöyle. Ee, bir insana hiç mi yakışmaz? Bir dakika. Şu umarım bir dakika. Oo! Arkadaşlar taktik buldum. Gördüğünüz gibi. Ben buraya ben böyle aya giderim. Arkadaşlar hadi. İsterseniz aya gideyim. Şey aga şöyle bir şey yapma var mı? Yere iniyor aga. Aga bok gibi ya. Dur, şu anda
Abi hayatına gidiyorum ya. Niye salaklar duruyor, kalkmış yere.
aga. Oğlum vallahi bok gibi ya. Neyse. Güneş nerede? Güneş. Güneş. Aha burada. Gel. Ah bu ne?
Bu ne? Aa, pet verdi. <laughs> Ana pet veriyor la. Ya arkadaşlar bir insana hiç mi yakışmaz ya? Kötülüğü kötü. Şu pantolon zaten ortalığı yakıp yıkıyor. Arkadaşlar keşke almasaydım. Anasını satayım. Ok gibi duruyor anasını satayım. Şu anda ben gider elması üzülüyorum ya. Gitti iki yüz elmas. iki yüz elmas gitti. Binik, biriktirene kadar canım çıkan elmas gitti. Evet. Arkadaşlar bu gördüğünüz taktiği yaparak da hıp hızlıca güneşe varabiliyorsunuz. Hıp hızlı, kuş hızı. Aga, dur hele bir. Dur. Dur. Tamam böyle güneşe gidiyorsun. Tamam anladık da güneşe gidiyoruz. Keşke onun yerine şu şunu olsaydım. Ben bunu daha çok istiyordum. Keşke onu olsaydım. Şu anda aşırı sinirliyim. Aga bir dakika şunlara bakayım bari. A Ananı. <coughs> Kardeş. Sen şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Aga ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı güzel abi. Ayakkabı bile güzel. Anasını satayım ya. Çok pis dolandırıldım. Ekstra. Pis. Neyse konuşmak istemiyorum. Evet kostüm böyle. Neyse. Video boyunca bundan dolaşacağım. Nasıl bir his yaşadığımı anlarsınız belki. Aa, havada hareket etmesini sevdim o. Bakın uçuşunu sevdim. Şöyle gidiyor. Aa, uçak gibi uçak gibi gidiyor. Onu sevdim mesela. Şöyle hani uçak gibi gidiyordu. Şunu sevdim bak, uçak gibi gitmesini şöyle. Hmm. Hmm. Aa, tavşan ne yapıyorsun tavşan? Aa, tavşan. Aha, bu ne var? Bir dakika. Şurada bir şey var. Bir dakika. Bir dakika durun durun. Şunu şöyleydi.
Gay ortalar. Ortalarda kız gibi dolaşma. Eee reklam çıktı. Bir şey nerede? Heh. Evet tamam. Kardeş olay varmış. Abi ne yapıyor ya bunlar? Ben sabahtan beri buna bakıyorum, anlamadım. Sen sen de mi buradaydın? Abi en fazla güncelleme gelince giyince giyince kaçtım. Ne yapayım abi, canım sıkıldı. Neyse bir şey olmaz. Ee, aha, üç, beş, iki, iki bir şey. Üçünü yakala bu kadar elmas. Bu kadar elmas. Bir dakika bir dakika. Dur, bu tavuk niye alıyor? Sebebi de bilmiyorum. Bu tavşan da orada. Evet. Şimdi bir dakika. Hmm. Hızlı da gitmiyor, büyük toplanıyor ya. Ne işimize yarayacak bu? Lütfen bir şey olunca işime yarar artık. Aa, burada süt şeyi var lan. Su ne ya? Süt. Sütün burada ne işi var? Ee, neyse ben dükkanı aramaya devam edeyim. Aa, bu geri gelmiş. Çok iyi. Aa, bu ne? Bu ne? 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 Şey demez. Petlere demez. Aa. Ee, bu ne? Neden bu kadar ucuz? Şey var. Vallahi var. Ben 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 yeni hesap açıp direkt alırım. Vallahi. Bu fırsat ben kaçarım. Bu fırsat kaçmaz işte lan. Bir şeye bakayım bari. O kuşu gerçek kuş sandım. O ya şimdi. O ya şimdi tutacağım. Kedi, kedi, kedi. Kedimizin sesiymiş lan. Ee, ne oluyor orada? Bir dakika. Ha, tamam. Ne yapacaktık? He doğru şey yapacaktık değil mi? Tamam hemen bakalım. Eee... Aha, bu ne? Sondakini görüyor musunuz mu? Burada iki bin on dokuz tavşan yok. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Yeni güncellemenin tadını çıkartamıyorum.
Bir bulursun. Evet, kaç tane? Bir tane aldım arkadaşlar. Bir tane, arkadaşlar bir tane ne olabilir? Altı üstü bir tane, altı üstü, altı üstü bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir dakika lan. Aa, iki bin on dokuz kedisi var. Onu onu satayım. Ne normal. Onu onu satayım. Ee, tamam. Onda da normal şey vardır. Tek bapladı iki bin on dokuz kedisi varmış. He tamam. Şimdi dükkandan şeylere falan bakalım. Neler ücretsiz neler var. Bu yeni güncellemenin tadını çıkartamayacağım. Onu üzüldüm. Şu ne? Bu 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 ne? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, bu ne? Ee, bu normal kedi mi? Onun ne oluyor lan? Oha. Az önce çok değişik bir şey oldu. He. Evet kardeşim, ne istiyorsun?
Tuhaf dedim, tuhaf değil.
Hmm.
Tek başına mı?
Hmm, buna ne veririm? Ee, Joker sağlık. Bence uygun. Kesinlikle uygun değil.
Ben gelebilirim. Alt olsana
Şaka yapıyorum adamım.
Altın dikkatini ter bağırını
En fazla su aykırı verin.
Sokağında yürüdük mü?
Bence uygun.
Tek başına bilmiyorsun.
Bunun dışında aslında farklı bir şey verebilirim. Farklı bir tane istiyorum.
Doyumu doymasın nasıl alamıyorum?
Ee, bunu vereyim. Tamam tamam, bakımlı köpeği vereyim ya. Oh. Ne istiyor lan bu böyle? Ne vermemi istiyorum? <clears throat> Bu. Bunu da yok dersen. Ama farklı. Ne istiyorsun dur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aha vallahi geldi, vallahi geldi, vallahi. Ya, ne ara gittin ya? Neyse. Bana söyleyeyim.
Yuppi aşağı iniyor. Aa, aa şeyse aha parkur yapacağım. Yapacağım bu parkuru. Aga bu nereye uzanıyor? Aa. Orada mıymış? Ee, arkadaşlar ben galiba özel serverdayım. İyi. Hiç kimsenin olmaması beni açıkçası iyi oldu. Oh, arkadaşlar şimdi buraya geleceğiz. Ee, çok hızlı konuştum farkındayım. Arkadaşlar ne diyorum? Ben, arkadaşlar ne dediğimi ben de bilmiyorum. Ee, sorgulamayın lütfen. Aha ne oluyor la? Normal düştü. Aga, hatalar çok çoğalmış ya. Bam. Aa. Burada ne var? Güzel bir şey olsun. Güzel bir şey olsun. Aa farklı. Aa bu Joker'in şeyi değil mi la? Joker sadık dost şeyi. Hadi gidelim. Evet, evet. Arkadaşlar görüyorsunuz aya ayağımla şey diyorum. Ee, aa mor botu. Mor botu. Mor botu. Çok şüpheli. <laughs> Mor köpek balığı. Parlak. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunlar benim için çocuk oyuncağı adamım. Bunlar benim için çocuk oyuncağı. Aha.
Bir şeyler ayarladım. Evinde lazım.
Aga ben mal mıyım ya? Evet. Şimdi buraya doğru çıkalım. Şöyle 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 şöyle. Fazla mı çıktım? Evet. Şimdi manzaranın keyfini çıkartacağım. Bam. Buradan oraya kadar. Hmm. Çok iyi. Arkadaşlar siz de benim yaptığım taktik sayesinde sınırsız uçabiliyorsunuz. Ee, aslında sevdim ya. Ben bundan sonra videolarda böyle kullanacağım. Ama dur.
Videolarda böyle ulaşacağım ama eteği kullanmayacağım. Etek yerine farklı bir şey kullanacağım. Özellik lazım olduğunda da özelliği açacağım. Yani pantolon takacağım. Videolarda artık böyle gezin. Bence iyi. Veya normal şekilde yapıyorum. Aslında insanın gittikçe hoşuna gidiyor. Ortada gay gibi dolaşmıyor mu? Ee, tamam. Bu videoda bakacak bir şey kalmadı. Dur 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 dur. Bir dakika, ben az önce ne gördüm? Burada puanlar var. Ve ben puanlarda sıfırdayım. Hmm, yapacağım. Ee, bir şey bilmiyorsanız tabii ki de buraya gideceksiniz. Şimdi hemen oyuna bakalım. Belki güzel bir şeydir. Kedi yok. Bir dakika arkadaşlar, ben kediye bak. Evet arkadaşlar, bir de küçük bir minnoş var. Aa, herkes getirmiş mi? Abi sen ne yapıyorsun? Abi. Abi beni buraya attı ya ya. Ben orada işe gideceğime bakıyordum. Tam duyacaktım ya. Arkadaşlar kedi oynuyor şu anda. Abi kediyi bırak. Abi ben niye kendim kullanamıyorum? Ee, arkadaşlar kedi ne yanına kalıyor? Kedi gel buraya, kedi kaçma. Arkadaşlar abone olup like atmanızı istiyor. Görüyorsunuz. Abi çok tatlı ya. Evet arkadaşlar, Yüksel'in gerçek yüzünü göster. Yükselk gerçek yüzünü göstermek istiyor mu? Hayır abi, ben böyle iyiyim. Tamam, sen bilirsin. Eşinin tatlılığına. Hı hı. Ee, arkadaşlar ben bunu nasıl bitireceğim? Bir yanda kedi var. Bende de bu. Aha. Keşke daha güçlü bir şey seçseydim ya. Allah. Hayır. Hı hı. Aha, hop hop hop. Abi güzel oyna ya. Vallahi senin parmağın yamuk. Niye yamuk o benim parmağım? Aa, en sonuncu olsam da işi bir şey olacak mı? Onu merak ediyorum. Evet. Bakalım ne olacak? Miyav mı olacak? Ha, miyav anladım. Arkadaşlar miyav diyor. Aga yapı benim sandığım kedilerden değil. Benim sandığım kedi Eymen Jos. Abartıyorum. Daha yavru arkadaşlar. Daha bir aylık. Kendisi bile söylüyor. Arkadaşlar ya ben otuz beş yaşındayım. Ne diyor lan? Hmm.
Evet, tamam. Bakalım puan almış mıyım? Wow. Şu anda kendimi özel serverda gibi hissediyorum. Ee, puan en yüksek puan var nasıl oluyor? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Beğenmeyi, takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Bir dakika. Bakmadım çok yerler var. Onlar da, onlar da gelecek videomda bakarız. Hoşça like atıp abone olmayı ve yorumları yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorsunuz. Hoşça kalın. Dım.